Hicri takvim ya da kameri takvim Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren en yaygın kullanılan takvimdir. Ayın evrelerine dayalıdır. Bir yıl 354 gün ve 12 ay sürer, yani güneş yılından 11 gün daha kısadır. Başlangıç tarihi, Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicreti olan 622 yılıdır. Dini günler ve bayramların hesaplanması, örneğin Ramazan ve Kurban Bayramı bu takvimle yapılır. İlk dönemlerde idari ve mali işler de hicri takvime göre düzenlenmiştir. Şimdi hicri takvimdeki ayların adları ve anlamlarına bakalım. Muharrem. Haram kökünden gelir, kutsal ve haram ay anlamındadır. Savaşmanın yasaklandığı dört kutsal aydan biridir. Aşure günü bu ayın 10. günüdür. Safer. Boş veya sarı anlamına gelir. Bu ayda Araplar genelde seferlere çıkar ve şehirler boş kalırdı. Rebiülevvel. İlkbahar anlamına gelir. İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in doğumu, Mevlid Kandili, bu ayda gerçekleşmiştir. Rebiülahir, Rebiülsani. İkinci bahar anlamına gelir. Rebiülevvel'den sonra gelen aydır. Cemaziyelevvel. Kuraklık anlamına gelir. Arap coğrafyasında bu dönemde kuraklık yaşandığı için bu isim verilmiştir. Cemaziyelahir, Cemaziye Sani. İkinci kuraklık anlamına gelir. Cemaziyelevvel'den sonra gelen aydır. Recep. Saygı gösterilen, haram anlamına gelir. Haram aylardan biridir, savaş yapmak yasak kabul edilirdi. Şaban. Dağılmak veya ayrılmak anlamına gelir. Araplar bu ayda kabile kabile dağılarak su ararlardı. Berat Kandili bu ayın 15. gecesidir. Ramazan. Yanmak veya çok sıcak anlamına gelir. Müslümanların oruç ibadetini yerine getirdiği kutsal bir aydır. Kadir Gecesi bu ayda kutlanır. Şevval. Yükselmek veya artmak anlamına gelir. Ramazan'dan sonra gelen aydır ve Şevval ayının ilk gününde Ramazan bayramı kutlanır. Zilkade dinlenme veya oturmak anlamına gelir. Haram aylardan biridir, savaş yapılmaz. Zilhicce, hac ayı anlamına gelir. Hac ibadeti bu ayda yapılır ve Kurban Bayramı bu ayın 10. gününde başlar. Haram aylar Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce, bu dört ay kutsal kabul edilir. Haram aylar boyunca Araplar arasında savaş yapmak yasaktı. İslam sonrası da bu kutsiyet devam etmiştir. Bu aylar, ayın evrelerine göre hesaplanan hicri takvimin 354 günlük döngüsünü oluşturur.